Ay Fikret, çok merak ediyorum. Abim konuştu mu Onur'la acaba ne konuştu? Onur'un son kararı ne oldu? Çok merak ediyorum. Çatlayacağım meraktan.
Yıldız, dua edelim de ikna etmiş olsun. Yoksa biteriz. Sözleşmeyi iptal etmekten başka şansımız kalmaz.
İptal etmek mi? Sen delirdin herhalde Fikret. Ölürüm de asla böyle bir şeye izin vermem. O kadar uzun boylu değil.
E ne yapacağız Yıldız? Ne yapacağız? Songül Hanım'ı az çok tanıdık. Kesinlikle sorun yapacaktır. Sözleşmeyi duyduğu anda, ha siz benim kızıma güvenmiyorsunuz, o zaman bu iş bitsin diye kapımıza dayanacaklar. Aha buraya yazıyorum işte.
Dayanırsa dayansın. Dayansın yani, ne yapalım yeter ama. Benim rahmetli babacığım bu mal varlığını kolay mı bugünlere getirdi? Ben bu harika çocuğu bu yaşlara kolay mı getirdim Fikret? Kusura bakmasın kimse. Bizim şartlarımızla kabul ediyorsa olsun. Olmuyorsa da olmasın, kalsın. Yeter artık, geri adım atmayı düşünmüyorum Fikret. Son kararım bu.
Günaydın Apollo.
Dayıcığım günaydın.
Günaydın.
Ah, günaydın.
Günaydın abicim.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Otursana.
Babacığım size afiyet olsun. Benim çok işim var. Hemen çıkmam gerekiyor.
Kolay gelsin oğlum.
Sağ olun.
Abicim. Konuştunuz mu Onur'la? Ne konuştunuz, ne karar verdi?
Yıldız'cığım lütfen sakin ol. Tanıyamıyorum artık seni.
Abicim o kadar yıprandım ki. Artık ben de kendimi tanıyamıyorum.
Ben Onur'la gereken her şeyi konuştum. O benim söylediklerimi nasıl değerlendirir, ne karar verir bilemem. Ama senden bir ricam var. Onur bu konuyu açana kadar sen katiyen açma. Ve hiç kimseyle de konuşma lütfen.
Peki abicim, merak etmeyin.
Evet. Bu senin anahtarın. Gerçi sen zaten bir şekilde giriyorsun ama lazım olur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman açılışı yapalım.
Hadi yap.
Buyurun.
Onur?
Evdeki bütün eşyaları getirttim.
Ne zaman?
Dün. Artık acele etmemiz lazım yavaş yavaş. Nikahımız kıyılacak, sonra yerleşeceğiz ya buraya.
Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
O zaman yerleşmeye başlayalım yavaş yavaş. Senin ilk tercihin mutfak olur herhalde, değil mi?
Yatak odası. Kıyafetler buruşmasın. Kıyafetlerim çok çabuk buruşuyor da.
Anlıyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, o zaman ben şu botları çıkarayım rahat rahat.
Tamam. Dur bakayım nerede olacaktı?
Ha şu poşet olabilir. Bak onun içine bak. Alayım ben. Teşekkür ederim.
Dur sen eğilme, ben hallederim. Uzat ayağını. Hı.
Çok incesin.
Hı. Rahat rahat. Ver diğerini de.
Evet.
Evet.
Hadi.
Tamam sen yüklenme, yüklenme. Dur bu ağır.
Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya. Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür varım ben yaşıyorum. Sensizliğin zorluğunu bir şey duydun mu? Fark ettin mi yokluğumu yar? Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk Küçücük sevda meleğim. Oh. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleği. Hey. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
Ne bu ilgisizlik ya?
Nasıl yani?
Hiç sarılmıyorsun falan.
Canım iyi de ben ne zaman sana hamle yapmaya kalksam sen kendini geri çekiyorsun, istemiyorsun. Ben de sabırla bekliyorum. Yani nasılsa yakında evleneceğiz ya.
Hı, anladım. Ama ben seni özledim.
Ama yani yapacak çok işimiz var. Hadi hayatım sallamayalım. Hayatım ne yapıyorsun? Niye attın şimdi bunu? Niye fırlattın bunu? Hayatım iyi misin sen? Öyle hızlı hareketler yapıyorsun ya.
Ya iyiyim. Romantizmi bozma.
Pardon. Bu sefer kaçmana izin vermeyeceğim ama.
Kaçmak isteyen kim?
Hı.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hı. Evimizde eşimin elinden ilk kahvem de geldi. Çok güzel.
Bak Onur, seninle bir anlaşma yapalım.
Yapalım.
İşte ne kadar yoğun çalışırsan çalış, eve ne kadar yorgun gelirsen gel. Hep bu kahveyi baş başa içip sohbet edeceğiz bu evde, tamam mı?
Söz sevgilim. De. Emir Bey gelince pabucum dama atılır mı acaba?
Yo. Yani benim bütün günüm onun olacak zaten.
Bütün gecelerinde benim.
Evet senin.
Neden hala konuşmadı ki? Kesin kötü bir şey var. Ama öyle olsa... Yok yok, bütün gün gayet iyiydi. Onur, şu kahveyi koyar mısın?
Efendim?
Ben sana bir şey soracağım. Bak beni yanlış anlamanı istemiyorum ama... Annenle konuşabildin mi?
Evet konuştum.
Ne oldu peki? Ne olur hallettim de. Her şey o kadar güzel gidiyor ki. Hiç gerilmek istemiyorum.
Merak etme hallettim.
Ya gerçekten mi? Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum canım. Artık gerilme sen de. Tamam mı? Kapatalım bu konuyu, geçmişte kalsın.
Tamam. Kapatalım. Ay Onur, çok mutluyum. Hafta sonu evleniyoruz. Her şey yoluna girdi. Daha ne isterim ki ben ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh.